Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünleri biz Brawl Stars oynayacağız. Bu karakterim arkadaşlar, bu karakterim güçlüdür. Bu karakterim güçlü. Gördüğünüz gibi Edgar. Edgar çok güçlü ve çok güzel bir oyuncu var. En çok güçlü karakterim Edgar arkadaşlar. Korktum diye siz gittiniz diye korktum ona göre. Neyse. Çok da bir şey söylemeden çok da
So lame.
Çok da uzatmadan oynamamıza oynayalım. Bir dakika. Bir dakika değişeyim. Edgar neredeydi ya? Edgar, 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 Edgar. Nereye gittin Edgar? Edgar. Ha, buradaydın, neyse. Şimdi oyuna başlıyoruz. Buradan, bu oyundan çık ya. Teklifi reddedeceğim ya. Bununla oynayacağım. Arkadaşlar, bu sayfam yeni. Yeni açtım bu sayfanı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Brawl Stars oyununu devam gelmek için abone olun.
I could do this if I wanted to.
Şimdi arkadaşlar kit toplayacağız. Herkese istek atacağım arkadaşlar. Yalnız çok güzel oynuyorum. Allah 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 Allah. Topla. Şimdi ay, şimdi benim ya. Onları istek atalım. Allah Allah, kaç kaç kaç. Beni vuracak ha. Senin ben var ya, geliyor lan, gel gel gel. Ya. İkinci, üçüncü yerde olduk ya. Oh, 17 yer olduk ha. Kadememiz yükseldi.
This is so lame.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass var ya, Brawl Pass. Brawl Pass var ya, bitiriyorum arkadaşlar. Son 46 kaldı. 46, 47, 48, 49, 50. Start hediyesi geldikten sonra Mortis'in kıyafetlerini yadını alacağım. Böyle aldıktan sonra arkadaşlar söylüyorsunuz ki YouTuber'sınız. Niye vurmuyorsun elmas? Çünkü <clears throat> arkadaşlar çok yalnız oyuna vurmak için param yok.
Oyun bana veriyor. Bu gördüğünüz gibi bakın. Topladıktan sonra bunları topladıktan sonra bakın. Bir dakika. 1 10 20 30 40 50 50 50 tane arkadaşlar. Bunu eğer toplasaydım 50 tane, 51, 50 tane olacaktı. Arkadaşlar toplayamadım diyor. Biraz engar paltara aldım. Evet. Buna göre arkadaşlar ben Azeriyim. Böyle konuşuyorum diye bazı sözlerim Azerice olabilir. Arkadaşlar eğer benimle konuşmak istiyorsanız da aşağıda videonun aşağısında numaramı koyacağım. Kim istiyorsa gelsin benimle vs atsın. Valla çok da güzel oynamıyorum, görüyorsunuz. Valla bak. Bak bak, savaş günlüğünde benim oynayan takım arkadaşıma istek gönderdim. Takım arkadaşımı gönderiyorum. Bütün herkese istek attım arkadaşlar. Ne oynadımsa ha. Arkadaşlar bu yıldan beri oynuyorum bunu. Sizce
So awesome.
Böyle bir yılda bu kadar hesabını geliştiren bilen bir insan var mı? Size söylüyorum. Böyle bir insan var mı? Yalnız 10 günümü harcadım buna. 10 günümü. Vallahi bununla oynayacağım ha. Engar'ı biraz ara verelim arkadaşlar. Bu niye? Eğer sorursanızsa
Time to take Spooky for a walk. Is that Spike?
Frank'ın niye yok? Burada karakterimiz Frank'ın var ya. Çünkü biraz dolduk, 900 olduktan sonra 910 olduktan sonra bunu alacağım. Stu'da. Neyse oynayalım.
Yalnız arkadaşlar kaç günden sonra video Bunu çektikten sonra kaç günden sonra video gelebilir?
Gotta stay calm.
Çünkü internet bağlantım yok. Kendi Wi-Fi'm değil. Ona göre kendime Wi-Fi getirdikten sonra
This place is scary.
Arkadaşlar size çok geldik. Allah'ım. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya. Pes etmeyelim, oynayalım. 100 bu 100 kapısını aldım. Hadi. Arkadaşlar yeni videoda ölmüş ya.
Come on, Spooky.
Arkadaşlar araba oyunu istiyorsanız bu hesabımda araba oyunu oynayalım. Oynayalım. Lay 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 lay. Biz böyle kapışalım buradan. Ya El Primo'm geliyor. El Primo'm seni, El Primo'm seni. Lan lan lan.
Have to
Öldüm ya. Üçüncü yerde ölsek bir şey olmaz. Oo, ne hızlı ya. Valla komşumun Wi-Fi'ine Arka komşumun yanına niye gidiyorsun lan?
Come on, Spooky.
Niye oraya gidiyorsun? Niye oraya gidiyorsun? Bak kupam gidecek. Senin kupan kaçsa Ronaldo? Lan Ronaldo mu? Ronaldo! <clears throat> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Küçük değilim o kadar da. 14 yaşım var ona göre. Allah'ım niye öldüm ya? Hadi öldürürsün sen Ronaldo hadi. Senin ben ne yine? Hiç vurmadım. O 224.
Come on, Spooky.
Neyse arkadaşlar son çizip hesaplaşma oynadıktan sonra videoyu kapatıyorum. Böyle sesim çocuk gibi çıkabilir. 14 yaşındayım arkadaşlar.
Words aren't always enough.
Bakalım kaç saniyedir videoda.
Edgar geliyor. Edgar geliyor. Arkadaşlar öldük yine. Of. 9 dakikada. Neyse.
Time to take Spooky for a walk.
Arkadaşlar, rütbem altın. Elmas olmak istiyorum. Elmas kademe. Usta olmama çok az kaldı. Dünya çapısı üstünde ve Brawl Stars oyuncu izle. Niye izliyorum ya? Bana altın ver. Altın ver. Ver, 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 ver. Arkadaşlar sağ olun. Bay bay. Bay bay.